Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün erik suyu konservesi yapacağız. Bu şekilde bizim kara erik diye tabir ettiğimiz erikleri kullanacağım. Erikleri temizce yıkadıktan sonra tencereye alalım. Üzerine bir miktar su ilave edelim ve ocağa alarak kaynamaya bırakalım. Erikler iyice yumuşayıp kendini salana kadar kaynatma işlemine devam edelim. Ardından bu şekilde tel süzgeç yardımı ile süzelim. Bu aşamada eriklerin sadece suyunu almış olacağız. Posasını almayacağız. Oluşan erik suyunu tencereye alalım. Üzerine damak tadınıza göre şeker ilave edelim. Ocağa alıp kaynamaya bırakalım. Çok kaynatmanıza gerek yoktur. Bir taşım kaynatmanız yeterli olacaktır. Ardından temiz ve kuru cam kavanozlara erik suyunu dolduralım. Kapağını sıkıca kapatalım. Ters çevirerek soğumaya bırakalım. Bu şekilde serin ve karanlık bir yerde saklarsanız eğer uzun süre bozulma olmayacaktır. İstediğiniz zaman açıp tüketebilirsiniz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.